Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size nar gibi kızaran, harika karamelize olmuş güzel bir ayva tatlısı vereceğim. Malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dilerseniz tarifimize hemen başlayalım. Öncelikle altı adet kadar orta boy ayvalarımız var. Güzel kaliteli ayvalarımızdan olacak. Kabuklarını soyup ortasını, çekirdek kısımlarını çıkarıyorum. Ortasındaki çekirdekleri gördüğünüz gibi kenara ayırıyorum. Ben daha sonrasında bunu ayvanın kendi rengini ve altın rengini vermesini sağlayacak olan çekirdekleri üzerine koyarsanız kendi rengini, altın rengini alacaktır zaten. Bunun için kenara alıyorum. Yine orta kısımlarını e, oyuyorum. Sonrasında alt kısmını gördüğünüz gibi düzleştirmek için e, yamuk yumuk tencerenin içerisinde yamuk yumuk durmaması için e, hafif bir şekilde kesiyorum. Ve bunları tuzlu suyun içerisine koyuyorum ki kararmasın. Bildiğiniz gibi ayvalar hemen kararıyor. Sonrasında içini hazırlıyoruz. İç içinde yaklaşık üç adet orta boy büyüklüğünde ekşi elmalarımız var. Kabuklarını soyup rendeliyoruz. Ve tavaya koyup karamelize oluncaya kadar, yani suyun çekinceye kadar elmaları pişiriyoruz. Bir avuç kadar dövülmüş e, cevizlerimizi ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı kadar toz şeker ilave ediyoruz. Çok fazla toz şeker ilave etmeyeceğiz. Çünkü zaten ayvaların üzerine koyacağımız için gerek yok. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tarçınımızı ilave edeceğiz. Sonrasında hepsini beraber karıştırıyoruz. Şimdi ayvalarımızı tencereye aldık. Ortalarına ayva çekirdeklerimizi ve karanfillerimizi koyuyoruz. Üzerine de oyukları aşacak kadar toz şekeri ilave ediyoruz. Yaklaşık çeyrek çay bardağı kadar her ayvanın üzerine koyduk. Sonrasında yarım su bardağı kadar sıcak su ilave ediyoruz. Çok koymuyoruz. Zaten ayvalar pişince kendi suyunu bırakacaktır. Bunun için fazla bir suya gerek yok. Şekerler eriyince yaptığımız iç malzemeyi ayvalarımızın oyuklarına yerleştireceğiz. Ve sonrasında yaklaşık kırk beş dakika boyunca kısık ateşte kapağını açmadan pişirmeye bırakacağız. Ayvalarımız pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel, lezzetli bir tatlımız oldu. Sizler içerisine dilerseniz kaymak da koyabilirsiniz. Biz böyle ekşi elmalardan tercih ettik. Bal rengi harika, lezzetli, kıvam yerinde bir ayva tatlısı elde ettik. Şerbetinin akışkan olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Evet, ayva tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim.